Taşıt trafiğine kapalı yol. Burada her yer kapalı. Tekirdağ, Malkara, Barbaros Liman bağlantı yolunun şu anda Barbaros'taki köprü ayaklarının olduğu yerdeyiz. Proje 2015 yıllarında başlayan ama hala da bu şekilde ucube bir şekilde duran bir proje. 2021 yılına geldik. Bugüne kadar projenin muhammen bedeli 139 milyon lira iken ödenen para 102 milyon 464 bin lira şu anda bu proje için tamamını ödenen para. Bu projenin bütününe baktığımız zaman 6,5 kilometrelik bir alanla beraber Barbaros'taki limandan Tekirdağ Malkara yoluna bağlantı yapılacak. Nedir derseniz işte ağır taşıtlarımız geçiyor. Ağır taşıtlar Barbaros ve Altınova'ya uğramadan limandan bağlantılardan yolundan Muratlı artı Malkara, yani Türkiye'nin değişik yerlerine buradan kendileri rahat bir şekilde ulaşımını sağlayacaklar. Bir de bakıyoruz Kumbağ beldemiz. Burası bizim turizm kentimiz. Yine Barbaros aynı şekilde. Ağır taşıtların buradaki o trafikteki yoğunluğuyla beraber yaz sezonundaki turizmcilerindeki hareketiyle birlikte burada trafik felç olacak. Onun için bir an evvel 2015'te başlayan ve 2021'de bitmesi gereken bu proje şu anda tamamen durmuş bir şekilde. Ve 2021'deki ayrılan bütçe ise 10 bin lira. Evet, bütçeye konulan para sadece ve sadece 10 bin lira. Aslında bir de diğer madalyonun yüzü var. Geçen yıldan yani 2020'den müteahhitin de 5,5 milyon lira hak edişi var. Ve buradan da sesleniyoruz. Önce müteahhitin 5,5 milyonunu ödeyin. Ondan sonra da bir 40 milyon lira ödenek çıkartın. Kısa zamanda bu bağlantı yolunu çözelim ve Malkara'ya ve diğer bölgelere İstanbul'a gidecek gelen konteynerla ve değişik yüklerin Merkezi görmeden, şehir yerleşim merkezlerini görmeden çevre yoluyla bağlantılarını sağlayalım ve buradaki Kumbağ ve Barbaros'ta, Altınova'da yaşayan vatandaşlarımızı da trafik felcinden kurtaralım diyorum. Sadece 40 milyon liralık bir ek bütçeyle beraber bu bağlantı yolu bir an evvel biter. 4 ay gibi sürede biteceğini ben buradan öngörüyorum. Ama sadece ve sadece bütçeye 10 bin lira para koymakla olmaz. Bir an evvel bu bütçedeki revize edilerek 40 milyon liranın hızlı bir şekilde bu yatırıma aktarılması gerekiyor ve bu projenin de sonuçlandırılması gerekiyor. Tekirdağ'daki insanlarımızın rahat bir nefes alması için.